Efendim günaydınlar, günaydınlar. Sabahın psikopatı Sibel Baysal'la birlikte günaydınlar diyoruz efendim. Efendim eee, şöyle bir şey söylemek istiyorum. E, kamuoyu e, değil de hani L G B T diye adlandırılan e, götünü siktirenler var ya, götünü la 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 la. Hı. Ve fitne fesat. Aa, Sibel Baysal similya yedi. Öbürü kel kaldı. Aman! Amanın da biricik de Taksim Meydanı'ndaki hastaneye gitti de kaburgası mı kırıldı? E video çekeyim de e nasıl olsa reklam aldım. E bir de para kazanayım, e gideyim. E yanıma da kimi alayım? Motorda gezen Lubunya sever. Lubunya sever. Yaşlı. Saygım sonsuz, ellerinden öpüyorum. Rüzgar anne diyorum kendisine. Motoruyla birlikte. Hani nerede kelaynak? Niye taksiye para vermedin? Madem reklam aldın. Biricik sayesinde. Taksiye binip de taksimetreyi açtırıp Taksim Hastanesi'ne neden gitmedin? Rüzgar annenin motoruna, motor sikletine binip de gittin. Her şeyi reklam uğruna yapıyorsun. Emir'den gelen kebaplar. Hayır efendim. Emir tarafından gelinen kebap değil. Emir bir kere evine gitti, pişman oldu. Gitti mi, gitmedi mi bilmiyorum. İddia olaraktan. Şahsen tanımıyorum kendisini.
Reklam aldıktan sonra kalkıp lokantadan, hani nasıl diyorsun? Rasim, Bakkal Rasim, ben Kelaynak, uzun parlament, genel evinde çalışan lubunyalar, ulan keriz mi? elli T L'ye vizite yapar, e ipeğinden tut, cartından çık, sana evine yemek gönderecekler.